Tam yirmi birinci günü, üçüncü haftasında ve tamı tamına on bininci kilometredeyiz. Bursa, İstanbul'dan sonra Bulgaristan, Romanya, Moldova, Ukrayna ve Rusya'ya girdik. Önce Batı Rusya'yı, yani Avrupa Rusya'sını geçtik. Sonra Ural Dağları'nın ardından Sibirya'ya kavuştuk. Transsibirya rotasında sadece doğuya ilerledik. Muhteşem manzaralarda, uçsuz bucaksız ormanlardan, ki o ormanlara tayga deniyor, geçtik. İnanılmaz güzel manzaralarda otomobil sürmenin keyfini yaşadık. Yollar bozuk muydu? İnşaat alanlarında gerçekten çok bozuktu. Yani aracımızın yarım metre yerden zıpladığını da yaşadık. <laughs> Çok sert şekilde yere vurmasını da gördük. Fakat Egea'nın süspansiyonu gerçekten bizleri şaşırtacak kadar, hiç beklemediğimiz kadar iyi ve dayanıklı çıktı. Asfalt kaplamalarda Rusya'da ondüla zemin dediğimiz arkası arkaya gelen geniş eğimli yollar var. Yani bu parçalar aracın sürekli zıplamasına fakat belli bir müddet sonra yerden teker kesmesine neden oluyor. Ve bunların ardından beri çok sert şekilde yere vurduğumuzda Egea'nın gerçekten şaşırtıcı şekilde jantlarında veya süspansiyonunda herhangi bir problem olmamasıyla büyük bir keyif yaşadık ve güven duymaya da devam ettik. Şu anda Mançurya'ya geldik. Yani doğuya doğru Transsibirya rotası üzerinden gidişimizin artık sonuna doğru yaklaşıyoruz. Muhteşem bir dayanıklılık sürüşüydü bu şu ana kadar. Vladivostok'tan sonra önümüzde koca Pasifik Okyanusu var. Bakalım onu nasıl geçeceğiz? Fakat şu ana kadar olan kısmı çok kısa özetleyecek olursak, yollar çok zorluydu, kırıcıydı, otomobilin süspansiyonu aşırı derecede yordu. Fakat biz Egea'ya olan güvenimizle büyük bir konfor ve keyif içinde yolumuza devam ettik. Yolculuğumuz bitti mi? Hayır. Egea Dünya Turu yolumuzun ismi. Dünya turu ne demek? Devre alem demek. Dünyanın etrafında döneceğiz. Bu dünyanın etrafındaki dönüşümüz bundan sonra Pasifik Okyanusu'nun ardında devam edecek. Onun da doğusunda devam edecek. Görüşmek üzere.